Hepinize merhaba arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Dediğim gibi bugün sizlerle beraber Brawl Stars'ta maç videosu çekeceğim. Kanalıma bakın. Videoyu attım dün kanalın ta- şey tanıtma videosunu. Yani gör- görüntülenmemiş pek. O yüzden tekrardan gir tekrardan yapacağız. Bir saniye arkadaşlar, sesini kısayım. Duyuluyor mu duyulmuyor mu bilmiyorum. Neyse tamam. Arkadaşlar bana iki tane yeni karakter çıktı bugün. Onları da göstereyim hemen. Bonnie çıktı. Bu. Bu çıktı. Bir de bu çıktı. Ben affeder ama yani şey demeyeyim ama gizemli, bence bu gizemliyi hak etmiyor. Ender yani. Çok kötü, ben hiç sevmedim. Sevenler kusura bakmasın yani ama ben beğenmedim. Arkadaşlar bugünkü yapacağımız şey ne yapacağız biliyor musunuz? Görevlerimizi tamamlayacağız. Ne görevimiz var? Aşamalı, tamam. Ama şöyle bir kuralımız var. Aşamalıyı bitirdikten sonra, görevimizi bitirdikten sonra çark yaptım savaşçılara özel. Onu çevireceğiz ve çarka göre oynayacağız. Neyse, görevimiz siz yokken yapayım. Ne gerek var? Zaten Brawl Pass bitti gitti. Evet arkadaşlar, ben para vermiyorum dediğim gibi. Evet, hemen çıkalım. Girelim arkadaşlar. Bu arada yüklemek isteyenler varsa bu. Evet arkadaşlar. Çeviriyoruz. Bakalım arkadaşlar, yanlış yazdıysam da bir şey demeyin bana lütfen. Şey çıktı. Neyse arkadaşlar. Hemen girelim. Evet arkadaşlar, giriyoruz. Hemen şeyimizi alalım. Aşamalıyı oynayamadım çünkü şey değil, seviye olduğu için. Tek hesaplaşma oynayacağız. Bu çok güzel bir şey bence. Bu arada arkadaşlar çıkan savaşçıyla tek hesaplaşma oynamak zorundayız. Başkası şey oynayamayız çünkü. Öldük bir daha doğamıyoruz. Bunda öyle olması lazım. Ay. Kit yok, tamam bu karakter. Böyle gıcık edici Edgar'dır, Kit'tir falan onlardan yoksa iyidir. Arkadaşlar o yeni gelen haritaya ne oldu ya? Ama bu haritalar daha güzel. Ben bunları daha çok seviyorum. Yani o biraz ıı, affedersiniz, ben beğenmediydim yani. İyi oldu bunun geldiği de. Arkadaşlar enerjileri sömürüyoruz. Ağlıyoruz diye bak sömür. O burada zehirlenmiş bir savaşçı var. Zehirlenmiş. Zehirlenmiş. Oo. Arkadaşlar ben az önce yanlışlıkla on enerji mi oldu? Oha. Bir de dislike'ımızı atalım gıcıklığına yapar gibi. Arkadaşlar şu an shade'imiz çok güçlü. Yanlış okumuyorumdur ama. Ay pem. Pem biz zor değil yani.
Dislike'ımızı atalım. Çok kötü oynadı arkadaşlar. Yani iki vurmamla ölecek bir savaşçıysa yani bilelim Pam hani. Abi iki vuruşla ölen savaşçı mı olur? Neyse arkadaşlar, durdurup buradan çıkıp hemen çarka gidiyorum. Yani sizle beraber döndüreceğim. Evet arkadaşlar, umarım kayıtta da bakayım. Evet, üç yirmi sekiz falan gidiyor. Çeviriyoruz. Spin'e basalım. Çıkan savaşlar bir daha çıkamaz. B. Neyse. Arkadaşlar ben hemen Brawl Stars'a girip geliyorum. Evet arkadaşlar, B'mizi alalım. B'miz neredeymiş? B, B, B. Heh. Kostüm çok tatlı bunun arkadaşlar. Yani size göre tatlı değilse de bana göre çok tatlı. Ben çok seviyorum. B'mizle o, şunu bula bir yaklaşmayalım biz. Abi ama bu geliyor. Ya ilkten ölmek istemiyorum. Ana. Abi Bull'u öldürdüm, inanamıyorum. Dislike'ım zaten gerçekten çok kötü oldu. Yani Bull karakteriyle oynayan birisi güzel oynamalıydı ciddi. Ben boşuna mı harcadım ha? Ha, Ash beni nasıl öldürdü? Ya sekiz lira kazanamadık ya. Bir ya gitti. Of arkadaşlar. Tam tekrardan çarka gidip geliyorum. Evet arkadaşlar, geldim. Spinleyelim bakalım, çevir diyorum. Hayır, Bonnie mi? Abi Bonnie bir seviye ya. Neyse arkadaşlar, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Bonnie'mizi aldık. Gördüğünüz gibi bir dişi yok Bonnie'nin. Çocuk gibi. Evet arkadaşlar. Evet, aynen öyle. Ama Byron çok gıcık abi ya. Şey falan da var. Ben enerji kutularını toplamayacağım. La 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 la. Ya Bonnie çok şey ya. Keşke maksimum seviye yaparım ama önce bütün karakterleri toplamam lazım. Öyle hemen karakteri aldın. Ay maksimum seviye yap, ondan sonra efsane bir karakter çıktı. Öyle kalırsın. Arkadaşlar biri birini öldürdü, ben de onu öldürdüm. Ha. Bu enerjiyi kimse alamaz. Benim bu. Evet, şöyle bir emojimizi atalım. Aa, ilk üçe kalmışız ve daha ultimiz hiç de olmadı. İnanabiliyor musunuz? Bu Tara yani çok kötü oynuyor. Aa, öldü lan. Neyse, dislike'ımızı sonra açayım. Şunu atayım. Ah ah ah, güldü arkadaşlar. <laughs> Siz oyunun sesini duymuyorsunuz zaten, ben de kıstım şu an, ben de duymuyorum. Ya dur, emoji şeyinde olsun, dislike atacağım gıcıklığına yapar gibi. Bir de ölüyormuşum, ne komik olar.
Dislike'ımızı atıp basalım. Oha lan dört enerji. Enerji. Bunu da kazandık. Evet on kupa. Ben bu videoda kupa kasacağım galiba. Ciddiyim, kupa kasacağım. Oo, aldık. O ev. <gasps> Efsane bir efsane ama iki yüz kupa lazım. Bir saniye arkadaşlar. I D'den biri kabul ederim. Arkadaşlık isteği göndermişler. otuz tane arkadaşım oldu. Grup dört kişi. Bunlara bakmamıza gerek yok. Zaten dediğim gibi yani şeyde bakmıştık. Neyse hemen çarka gidiyorum. Evet arkadaşlar. Dediğim gibi arkadaşlık isteği attığı o takipçimmiş. Yorum yazmış. Ben de ona videoda gözüktüğün ama sorun olmazsa diye bir şey yazdım. Belki arkadaş olmak isteyen vardır işte. Evet hemen çeviriyoruz arkadaşlar. Bunu sizin şansınıza çeviriyorum. Bakalım sizin şansınıza ne çıkıyor. Çok korktum Poco gelecek diye. Poco'yu hiç sevmiyorum. Neyse hemen geliyorum. Bull geldi. Evet arkadaşlar dediğim gibi benim çoğu savaşım bir seviye. Çünkü bütün karakterler çıkmadığı sürece veya efsanevi falan. Yani karakterlerim full veya çok fazla olmadığı sürece bunları fulllemeyi düşünmüyorum. Çünkü güç puanım azalıp gidiyor. Altın fazla ama yirmi beş bin otuz altı altın var. O kadar da fazla değil de. Ya da neyse uzatmadan geçelim. Bir şüpheli. Oha lan. Bir kişiydi sonra dokuz kişi birden girdi mi yani? Hesaplaşma çok oynanıyor ya. Burada bir oh. Ha, ay ben bula baktım beğenmişim lan. Kostüm şu Shelly'e, neyse Shelly'e belli olmaz şimdi. Oh, bin dört yüz kırk vurdu lan yuh. Nasıl Shelly lan? O sırada Bull oynayamayan ben. Ay ben Bull'u sevmiyorum abi, ne yapayım? Hayır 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 hayır. Aa, arada kaldım. Of. Arkadaşlar vallahi sevmiyorum ya. Of. Evet bunu da kaybettik. Neyse yine çarka gidelim. iki üç kere daha çevireyim yeter. Evet arkadaşlar çeviriyorum. Bu da e, annemin şansı yok. E, Brawl Stars hesabım mımın şansına. Mımın. Benim Brawl Stars hesabımın biraz şansı yok ama. Ne? Barley mi? Dırırı. Ama arkadaşlar ben bunu e, ikindin oynadım. on ikide öğle arası uzundu bugün cuma olduğu için. O zaman oynadım. Barley ile ben birinci oldum. Ciddiyim. O yüzden seviniyorum şu an. Neyse.
Hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, Barley en azından ikinci seviyeymiş. Yani bu da bir olsaydı yani kazanmam imkanı yok gibi bir şeydi tabii. Başkalarına bir şey demiyorum yani. Benim imkanım yoktu da. Arkadaşlar lafı yani oyunu kısacık bölüyorum. Neydi o? Benim bir tane oyun kanalım var. Belki ona da böyle videolar atabilirim. Adı Sude'nin Oyun Dünyası. Dünyası yani. Hatta ben e, açıklama videoma ekledim. Şeye. Neydi o, başlığına bakarsanız. Orada yazıyor, ona tıklarsanız Sude'nin Oyun Dünyası diye. Oradan kanalıma bakabilirsiniz. Orada su, video az var ama iki tane falan var. İki mi bir mi? Eğer ki e, isterseniz yani daha çok atabilirim. Neyse. Bir tane daha bir şey söyleyebilir miyim? İzin veriyorsunuzdur yani umarım. Bir şey diyeyim mi? Mega kutu açtım tamam mı bugün iki tane. İki tane miydi? Aynen, iki tane mega kutu açtım tamam mı? İkisinden de karakter çıkmadı. Bak bugün bir tane video izledim. Bir tane adamın biri bir tane mega kutu açıyor. Bir tane efsanevi Kenji çıkıyor. Bana neden bir tane bile karakter çıkmıyor da onlara Kenji çıkıyor ya? Bana da Amber çıksın. Neyse hemen girelim hadi. Oyalanmayın, oyalanmayalım. Oyalanmayın diyorum. Evet arkadaşlar. Bu sonu olmasın. Hadi bir tane daha yapalım. Ondan sonra çünkü video biraz kaç dakika olmuş. Bakalım. on kırk iki. Şurada göster gör, görüyorsunuzdur. Oha lan. Oh, orada da o da ölmüş sanırım. Ölmüş mü? Enerji miymiş? Neymiş? Şanslıyız ya. Diğer oyunda da böyle kazan. Ama ben milleti öldürdüm bayağı ya. Hadi Frank'i öldürür müyüz lan? Aa, number number. Şuraya bir curcuna yapalım şuraları. Karıştıralım böyle. Etrafı falan. <gasps> Ben öldürmüş müyüm lan adamı? Ama enerjisini bu alıyor. Hocam haksızlık hocam hocam hocam. Ölecek. Ben demedim mi? Ben demedim mi? Abi Frank'i nasıl öldürdüm lan ben? Oha, ilk üçe kalmışım. Şu enerjileri mahvedelim. Evet. Barley'i sevmeye bak. Aha burada Chester var. Aha. Bu kolay ya. Bir dislike'ımızı basalım. Geçen çok kötü oynadı. Griff'ten iyi bir savaşçı. Arkadaşlar son bir tane daha yapalım. Yeter çünkü artık yoruldum. Ciddi bir yoruldum. Hemen çarka gidiyoruz. Evet arkadaşlar, çarkımıza geldik. Bugün çeviriyorum. Ya bir kere gizemli falan çıksın abi ya. Hep ender ender ender.
Çıldıracağım ben. Çıldıracağım. Orada Mina var, Meeple var, Squeak var, Fang var, Mortis var, Edgar falan var, Hank var. Sen gidiyorsun bana Süper Ender Savaşçı öneriyorsun abi ya. Neyse. Ne yapalım? Kısmetimiz. Hadi gidelim. Evet arkadaşlar, geldi talihsiz hesabımız. Kostümü de yok. Aman çok umurumda. Aa, çok tatlı bu. Ama almayacağım. Zaten gerek yok. Şuna bak, yüz seksen üç elmas. Net bir şekilde. <laughs> Uzatmadan oynayalım. Arkadaşlar ya. Bana şans dileyin de bir kutu açayım. Efsanevi olsun. Ondan da Amber çıksın. Efsanevi karakter çıksın. İnşallah size de çıkar öyle şeyler. Siz de bana dua edin de bana da çıksın lütfen. Allah'ım. Beni izleyen bütün takipçilerim, bana abone olan bütün takipçilerimin oyunlarında şans olsun. Amin. Ama ben bunu yok ettim. Şimdi beni yok edecek bu. Gel gel. Gel. Aa. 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 Ana. Au, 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 au. Hadi at bombacım benim. Ya ben niye buraya koydum ya? Sanki ultim bir şey yapıyor. Ay, ha, ay, ay. Çok gıcık olurum ben buna. Hayır, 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 hayır. Aha. Geberdi. Tam bombacım, sen orada kontrol et canım benim. Ta Bayağı da iyi şansım. Oo. Hesaplaşmaya kaldık. İyi, ben burada bekleyeceğim o zaman. Ha, oradaymış. Frank mi? Oo. Benim taretim o kadar ama adamı buraya çekebilirim. O adam enerji. Of. Çok kötü. Ah, hayır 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 hayır. Az daha vuruyordu. Ah, taretim taretim taretim. Taretimi vurma. Hayır, taretimi vurma. Arkadaşlar biz run gerçekten yani. Abi çok kötü lan. Fe Ay Fang'ım İkinci olduk. Arkadaşlar bunu kazandım sayalım mı? Kazandık sayalım bence ya. Abartmayalım. Neyse arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Bayağı bir oynadık. İstiyorsanız böyle bir sürü videolar gelir. Sizleri çok seviyorum. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.